Hani bazen ruhumuz böyle canımız sıkılıyor ya, işte bir stres falan var ya, e, gidip saçlarımızla oynadığımız zamanlar olmuyor mu? Oluyor. Hani ve karar veremiyoruz. Diyoruz ki acaba saçımı ne renk yaptırsam, sarı mı gitse, siyah mı gitse diye kararsız kaldığımız anlarda aslında dönüp dolaştığımız şey biraz da tenimizin rengine ve uyumuna bakabilmek. Biz bu videoda sevgili kuaförümüzle beraber esmerler için yakışan saç renkleri nelerdir? Size onları anlatmaya çalışacağız. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
İyi misiniz?
İyi, sizler nasılsınız?
İyiyim. Hiç kararsız müşterilerinizle karşı karşıya kalıyor musunuz?
Elbette.
<laughs> Hiç ruh hali karışık müşteriyle karşı karşıya kalıyor musunuz?
Eee, aslında çağımızın bir hastalığı diyebilirim yani.
<laughs> Neden saçlarımızla oynuyoruz sizce biz?
<chuckles> Eee, eee, yaşadığımız yoğun iş temposu ve stresten dolayı insanlar artık, eee, hayatında bir monotonlaşma var ve bu monotonlaşmadan dolayı farklılık istiyorlar. Bunu saçlarıyla, eee, kıyafetleriyle ya da kullandıkları kişisel eşyalarla, eee, farklılık katmaya çalışıyorlar aslında.
Biz bu videoda esmerler için saç rengini konuşalım. Nedir? Yani önereceğiniz, benim tenim esmer. Esmer'den de daha e, koyu bir renk tonuna gittiğimde ne öneriyorsunuz? Size ben sarıyla geliyorum desem yapın der misiniz?
Şimdi, eee, aslında, eee, benim şahsi görüşüm insan kendisine hangi tonu yakıştırabiliyorsa bence onu kullanmalı.
Tavsiye eder misiniz? Hı hı.
Eee, ve esmer ten aslında, eee, çok güzel bir ten rengidir. Her şeyi kamufle eder. Yani ciltteki lekeyi, en küçük bir sivilceyi bile beyaz tene ya da buğday tene göre, eee, daha çok kamufle eder.
Hı hı.
Aslında kullanışlı ama bazen tabii, eee, dezavantajları da mevcut. Eee, hangi renklerde gider diye sorarsak genel olarak, eee, bakır yansımalı, eee, kızıl yansıma, koyu sarı, eee, koyu kahveler, siyah, eee, siyahın arasında küçük ışıltılar, eee, mavi, kızıl gibi küçük oynamalarla, eee, renklendirebilirler saçlarını.
Mesela esmer bir ciltte çok sarı bir saç nasıl bir şey oluyor? Oluyor mu ya da uyguladınız mı? Tavsiye eder misiniz?
E, tabii uyguladığımız oluyor. Eee, biraz önce dediğim gibi kişi kendisinin hangi rengi yakıştırıyorsa, eee, aslında onu kullanıyor.
<laughs> Ruhu neye müsaitse.
Eee, evet, yani ruhu neye müsaitse, eee, onu uyguluyor aslında.
<laughs> Biz kuaförümüzle beraber esmerler için saç renklerinde olabilecek uygun renkleri sizler için anlatmaya çalıştık efendim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.